Selam gençler, ben YagizLol ve yine daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber bir şeye açıklık getirmek istiyorum. Şu anda benim kanalımın ana sayfasındayız gençler ve az sonra size göstereceklerim size birkaç şeyi açıklayacak ve gerçekleri görmenizi sağlayacak. Öncelikle videoya geçmeden önce şunu söylemeliyim. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyip öyle karar verin. Hemen bir karara varmayın çünkü büyük ihtimalle tanıtacağım, az sonra göstereceğim şeyleri bilmeden önce bahsettiğim kişiyi çok sevdiğiniz ötüründen veya işte abonesinin fazla olması nedeniyle beni direkt dışlayıp bana karşı kötü gözle bakabilirsiniz. Şunu söylemeliyim, ben bu kanala başlarken bir söz verdim ve o da şuydu. İzleyenlerim ne istediyse onların yolunda devam edeceğimdi. Siz ne istediyseniz bugüne kadar onu yaptım ve bu şekilde sizlere değer vererek gelişmeye çalıştım. Ancak benim abone sayımdan çok daha düşük abone sayılarında içeriğini değiştirip izleyicileriyle zıt düşüp sadece izlenme uğruna kendini satan insanlar vardı. Ve bu insanlar buna mecbur değildi gençler. Mecburiyetlerinden ötürü değil, sadece izlenmeleri birazcık da artsın diye bunu yaptılar. Az sonra bahsedeceğim kişinin izlenmesi artması veya artmaması değil. Önemli olan bu konu değil. Bir insan para için bu mesleği yapabilir. Bu bir meslek çünkü artık YouTuber'lık bir meslek. Bir insan para için bunu yapabilir veya sadece izleyici fan edinmek için bu işi yapabilir. Bugün bahsedeceğim konu kesinlikle izlenme çekmek veya para kazanmak değil. Yanlış anlaşılma olmasın. YouTube para kazanılabilen bir platform ve herkes para kazanmayı hak ediyor. Ve haliyle gününü, bütün gününü, bütün hayatını buna adayan insanlar para kazanabilir gençler. Ancak başkalarının içeriğiyle hırsızlıkla para kazanmak bence hiç adil olan bir şey değil. Bu arada burada bu kanala direkt olarak hani hırsız demek istemiyorum. Sadece içeriklerinin birazcık özenli olması gerektiğini düşünüyorum. Şunu söylemeliyim. Bahsettiğim kişi hakkında kanalımda birkaç tane video var ve bütün videolarda onu çok sevdiğimi, onunla ilgili hep bir heves olduğumu içimde, hani ona değer verdim ve onun sayesinde bu ortama girdiğimi söyledim. O kişi olmasaydı belki de bugün bu kanalda olmayacaktım ve sizlerle tanışamayacaktım. Birçoğunuzla zaten iletişim halindeyim. Şu anda ekranda gördüğünüz kanal 4 milyon 600 bin aboneye sahip GP Plays adında bir kanal. GP Plays artık nasıl okunuyorsa. Bu kanalın bana telif atmayacağından ötürü gayet özgür bir şekilde kanalı göstermekte bir sakınca görmüyorum. Çünkü kanal kendi içeriklerini üreten gayet güzel ve özenli bir kanal arkadaşlar. Kanalı paylaşmakta hiçbir sıkıntı görmüyorum ben. Umarım kanalın sahibi ve partner şirketi de bu video hakkında bir şey düşünmez. Zaten göreceklerini de zannetmiyorum. Tabii birisi gidip onlara haber vermezse. Bu kanal arkadaşlar uzun zamandır Minecraft ortamında olan bir kanal ve şu şekilde birkaç tane videosunu size göstermek istiyorum. Şöyle kanalın ana sayfasına geliyoruz ve kanalın şöyle şu thumbnail'ını göstereyim mesela. Şu videodaki thumbnail'a dikkat çekiyorum size. Bir kapı var ve arkadan yeşil kollar uzanıyor. Başlığı Türkçe'ye çevirdiğim zaman arkadaşlar, Türkçe diline çevirdiğim zaman ne çıkıyor? Minecraft'ta kapıyla bir monster arıyor. Hani Minecraft'ta kapının arkasından canavar çıktı gibisinden. Hani bunu pek çok yere çekebiliriz çünkü diller aralarında çevrilirken bir sürü çelişki gösterir. O yüzden bir dilden bir dile bir şeyi kesinlikle çeviremeyebilirsiniz.
Birazcık aşağı iniyorum arkadaşlar ve şurada size bir video göstermek istiyorum. Şöyle bir karakter duruyor, skin duruyor. Hemen sağ çaprazında farklı bir video var, onu göstermek istiyorum. Hemen iki sol çaprazında farklı bir video var, onu göstermek istiyorum sizlere. Bunları gördüğünüz birkaç tane video var, birkaç tane değil aslında, hemen hemen hepsi bu tür videolarım var bu kanalda. Ve bu kanala benzeyen 2-3 tane daha kanal var. YouTube, hani yabancı bir YouTube ülkesinde mesela öyle düşünün. YouTube'un legal olduğu bir ülkede bu kanallar birlikte bir partnerlik sağlamışlar. Ana sayfasına gelip gösterebilirim bunları da. Şu şekilde ilgili kanalları ve kardeş kanalları diyebileceğim kanallardan gidip içeriklerine bakabilirsiniz. Kanalların thumbnail'ları dahil her şey çok güzel ve emek sarf eden iyi içerikler. Şöyle ki bu içerikler çalınmaya mahkum içerikler, çünkü YouTube Türkiye'de kendi içeriğini üreten insanlar çok kısıtlı arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. İçeriği elbette alabilirsiniz birinden, ancak ya izin almanız gerekiyor bu içeriği alırken ya da hiç değilse birazcık değiştirmeniz gerekiyor. Ben daha önce içerik insanlardan aldım mı? Aldım. Çoğunlukla Türk insanlardan aldım ve çoğundan da izin aldım arkadaşlar. Ancak şunu söylememde bir fayda var. Zamanında thumbnail bile, insanların thumbnail'larını bile kendim almıştım. Ancak ben gidip thumbnail'ı ve videoyu komple kopyalayan bir insan değildim. Hani ya bunu bir iki kere yapmışımdır ve yaptığım zaman da videonun hepsini kopyalamamışımdır. İlla ki bir şeylerini değiştirmişimdir ve thumbnail'ı da illaki değiştirmişimdir. Bunu özenmek de denebilir veya onu kıskanmak da denilebilir. Ancak az sonra size göstereceğim şeylerden sonra hani bu bayağı kopyalamak oluyor arkadaşlar. Direkt her şeyi alıp kendisine vermek oluyor. Şu anda gördüğünüz sayfanın bir kısmı blurlu arkadaşlar. Blurlu olmasının en büyük sebebi de telif yememden ötürü de olacaktır. Belli bir kısmını göremiyorsunuz bu sayfanın çünkü görürseniz sıkıntı çıkabilir. Öncelikle CP Plays adlı kanalın yaklaşık 4 hafta önce attığı bir videoyu ve thumbnail'ını gösteriyorum size. Ve yakın zamanda atılan bir tane Türk kanalın videosunu gösteriyorum arkadaşlar size. Ayrıyeten yakın zamanda o Türk kanalının attığı başka bir video ve JP Plays adlı arkadaşımızın, yani büyük bir kanalın yakın zaman tarihlerinde, hani yakın bir tarihte attığı farklı bir videoyu şimdi size gösteriyorum. Şu videoya bakabilirsiniz. Roblox'taki gizli deniz gibisinden bir şey yazmış buraya yabancı kanal. Ve şansa bakın ki bir Türk kanalı da hemen hemen aynı thumbnail'ı almış ve sadece tek bir yerini değiştirip o videoyu paylaşmış. Ve hemen sağına baktığımız zaman aynı şekilde yine diğer kanaldan alıntı bir videoyu görebiliyorsunuz. Videonun orijinalini de şu anda ekranda size gösteriyorum. Hemen yukarısında bir polisin Minecraft kanalının sahibini tutukladığını görüyorsunuz. Ve sizi Türk kanalına davet ettiğim zaman burada da aynı thumbnail'ı ve aynı içeriği görebiliyorsunuz. Hemen burada bir video görüyorsunuz. Bir ağaç var ve yere merdiven iniyor. Bu bir Türk kanalına ait. Ve hemen burada yabancı bir kanala ait aynı videoyu görebiliyorsunuz. İzlenme sayılarından falan bunu fark edeceksiniz zaten. Hemen burada arkadaşlar Momo denilen şahsı bir telefonla aranda görünüyor ve yanında bir skin var.
Ve yine gösterdiğim şekilde bir Türk kanalı yine aynı şeyi yapmış, ne hikmetse birden vahiy geldi herhalde ona. Şu anda şu önümde gördüğünüz videonun thumbnail'ına bakın. Bir de size şu anda gösterdiğim videonun thumbnail'ına bakın. Mouse imlecime dikkatli bakarsanız fark edersiniz. Şuradaki içeriği görüyorsunuz, iki farklı kafa var ve başlığı görüyorsunuz. Başlığı kesinlikle görüyorsunuz, bundan eminim. Ve ortasında bir VS yazısı. Hani thumbnail hemen hemen benziyor birbirine. Ve diğer kanalı, bir Türk kanalını açtığımız zaman arkadaşlar, kanala girdiğimiz takdirde gördüğünüz video, yani videoyu farkında mısınız? İçerik aynı, thumbnail aynı, her şey aynı. Kanalı dikkatli izlediğinizde sadece bir ay içinde atılmış 20'den fazla copy paste video görüyorsunuz ve bu copy paste videolar tamamıyla başkasına ait içerikten alıntı arkadaşlar. Şöyle bir şey ki bu copy paste videolar için belli bir telif hakkı ve belli bir içerik izni alınması gerekiyor. Bu izinler alınmış olabilir, alınmış olunsa bile kendisine ait olmayan bir içeriği yayınlıyor bu arkadaş. Ve bence bu yanlış bir şey çünkü bir insan samimiyetle kendini belli etmek için YouTube kanalı açar ve bahsettiğimiz Türk kanalını ben eskiden izlerken hani hep kendisi olduğu için izlerdim. Sadece bu işi kendisi ve izleyicileri için yaptığını düşündüğüm zamanlar onu izlerdim. Ben şunu fark ettim ki YouTube iyice bir meslek haline geliyor ve bunu gayet normal bir şey çünkü işin içinde para var. Ancak insanlar durumu birazcık manipüle ediyorlar ve iş birazcık hırsızlığa doğru bile gidiyor. Bu tür büyük işlerde genellikle telif hakkı veya bu şekilde şeyler satın alınıyor. Bu kanalda görüşüldü mü veya görüşülmedi mi hiçbir fikrim yok. Görüşüldüyse de herhalde şöyle bir anlaşma yapıldı. Ben sizin her videonuzu çalacağım, karşılığında da size para vereceğim gibisinden falan bir şey olmuş olması gerekiyor. Ancak böyle bir durumda karşılaştığımda herhalde yabancı YouTube'un hani bütün YouTuber'ların hepsiyle anlaşma yapması gerekiyor böyle kanalların. Bu kanala girdik arkadaşlar. Thumbnail'ları ve videoları size gösterdim. Neredeyse aynısı alınmış bir şekilde ve kanalın ana sayfasına girdiğim zaman sağ tarafta birden fazla kanal görüyorum. Ve işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Ben bu kanallara girip thumbnail'lara ve videolara baktığım zaman yine Türk kanallarında olan içeriği görüyorum. Bu sadece tek bir Türk kanalı içinde bu arada geçerli değil. Başka bir yabancı kanala giriyorum ve onun da içeriklerine bakıyorum. Aman tanrım, bu içerik bir yerden bana tanıdık geliyor. Aman tanrım, bu da bir yerden tanıdık geliyor. Bu da bu da bu da, hepsi bir yerden tanıdık geliyor bana. Ve bu kanallar arkadaşlar Türk kanallarından herhangi bir içerik çalmıyorlar. Zaten çalamazlar da çünkü bu adamların izlenmeleri onlarınkinin yaklaşık 20 katı. Ve 20 katı olmakla kalmıyor arkadaşlar. Bu adamlar kendi içeriklerini kendileri üretiyorlar. Minecraft dünyasının hakikaten emek veren insanlarından ve cidden yabancı YouTube'u gururlandıran insanlardan. Adamlar kare oyun oynasa bile hakkıyla ve kaliteli içerik üretiyorlar. Affedersiniz ama NASA'dan internet çekebilecek kadar para kazanıyorken gidip de 480p video atan insanlar var. Az önce gösterdiklerim hala da inanmayan arkadaşlar olabilir. Kanalların isimlerini ve linklerini açıklama kısmına bırakacağım yabancı kanallarının. Belli bir süre sonra bu video kaldırılabilir. O yüzden sizden bir şey rica ediyorum. Eğer imkanınız varsa bu videoyu indirip kanalınızda paylaşabilirsiniz.
Başlığı fark etmez. İzlenme için yapmayın bunu kesinlikle. Kendim de kendimi izletmek için söylemiyorum. Sadece bu videoyu bir yerlerde tutun. Çünkü büyük ihtimalle bu kanalın sahibi veya bu kanalların partner şirketleri tarafından bu video kaldırılacak. Belki de kanalım askıya bile alınabilir ama şurada göstermek istediğim şey hakikaten emek hırsızlığı yapılması ve buna karşı bir dur denmesi gerektiğini düşünüyorum. Artık size bir şey diyemeyeceğim çünkü zaten ben sizi bırakmam deyip ardından bırakan insanlardan değilim ben. Ve bunu yapan insanlardan da artık tiksinmeye başladım. Zamanında sevdiğim insanların gerçek yüzlerini görünce hakikaten utanmaya başladım. Kendileri emek harcayıp bizleri sevindiriyor diye düşünüyordum. Ancak öyle olmadığını çok geç anladım. Sizlerden bir ricam var. Gözünüzü açın ve destek olun. Burayı onlara kaptırmayalım. YouTube Türkiye zaten çok kötü yerlere gidiyor ve çok kötü yerlerden geldi. Şu anda YouTube Türkiye'de o kadar gereksiz ve boş içerik atan kanal var ki değil izleyicilerini takmak, izleyicilerini birer para kaynağı olarak gören insanlar var. O yüzden sizden bir ricam var. Buna dur deyin ve benim yanımda yer alın. Bu videoya dislike atıp abonelikten çıkmak veya like atmak size kalmış. Ancak kanıtları ve diğer olayları gösterdim. Gidip diğer kanalları inceleyebilirsiniz. Bütün kanal içerikleri çalıntı ve hepsi yalan dolandan ibaret. Bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.